Merhabalar, ismim Haktan Tursun. Bu serimizde size Binbir Gece masallarından, Şehrazat'ın dilinden nasibimize düşen masalları anlatacağım. Ama düşündüm ki önce Şehrazat'ın masalını dinleyelim. Şehrazat neden masal anlatmış onu bilelim. Masal meseldir, temsildir, misaldir, toplumların bilinçaltının aynesidir. Arketiplerden, sembollerden, imgelerden örülüdür masallar ve dinlemeyi bilene çok şey anlatır. Şehrazat masallarla kurtardı dünyayı. Nasıl mı kurtardı? İsterseniz başlayalım. Zamanın birinde Çin ve Hint ülkelerinin arasında bir hükümdar yaşardı. Sasani soyundan gelen bu hükümdarın Şahzaman ve Şehriyar isminde iki oğlu vardı. Hükümdar öldüğünde adet olduğu üzere büyük oğlu Şehriyar tahta oturdu. Küçük oğlu da ülkenin en büyük eyaleti olan Tatar taraflarındaki Semerkant şehrinin başına geçti. İki hükümdar yönettikleri bölgeyi adaletle yönettiler. Aradan yıllar geçti ve bu iki kardeş birbirlerine hasret duymaya başladılar. Büyük olan Şehriyar bir elçi gönderip küçük kardeşini Şahzaman'ı ülkesine davet etti. Semina ve Atana dedi Şahzaman. Ben de ağabeyimi çok özledim. Hazırlıklar başladı, kafile dizildi ve yola çıktı Şahzaman ağabeyini ziyaret için. Büyük bir kafileyle çıktı yola. Ne de olsa kral sayılabilecek bir yönetici. Daha kafile şehrin dışına yeni çıkmıştı ki akşam oldu, kamp kuruldu, orada konaklanmaya karar verdi. Gece uyurken Şahzaman'ın aklına şehirde unuttuğu bir şey geldi. Abisine hususi bir hediye hazırlamıştı ve bir yere saklamıştı. Geri kendi bizzat gidip almaya karar verdi. Ortalığı karıştırmaya gerek yok dedi. Tebdili kıyafet saraya dönerim. Kafile burada konaklarken hızlıca alır çıkar gelirim. Ata bindi, sarayına geri döndü ve saraya girdiğinde, özel odasına girdiğinde bir de ne görsün, karısını zenci bir köleyle gördü. Dünyası yıkıldı Şahzaman'ın. Hemen oracıkta kılıcını çekti, hem karısını hem köleyi öldürdü ve gerisin geri ordunun peşinden yetişti. Az gittiler, uz gittiler, haftalarca günlerce yol gittiler ve Şehriyar'ın yönettiği şehre vardılar. Şehriyar kardeşi geleceği için tüm şehri süslemiş, büyük bir kutlamayla karşılamıştı Şahzaman'ı. Yalnız kardeşindeki hali hemen fark etti. Benzi beti solmuş, morali bozuk, rengi kaçmış bir şekilde gördü kardeşini ama yol yorgunluğu herhalde dedi. Evinden, ailesinden ayrıldı geldi. Elbette böyle olacak. Ben şimdi onun moralini düzeltmek için ona güzel macunlar, şerbetler hazırlatırım. Rahat bir yatakta yatırırım. Birkaç güne kendine gelir. Ona sarayın kulelerinden bir kulede yüksekçe bir oda hazırlattı ki etrafı seyretsin, gözü gönlü açılsın. Ama günler günleri kovalamasına rağmen Şahzaman bir türlü düzelmiyordu.
Büyük bir av organizasyonu düzenledi Şehriyar kardeşi için ama son anda Şahzaman ava gidecek hali olmadığını, pek keyfinin yerinde olmadığını, abisinin gitmesini, kendisinin sarayda dinlenmek istediğini söyledi. Israr etmedi Şehriyar ve Şahzaman'ı sarayda bırakıp kendisi kafileyle beraber ava çıktı. Kulesine çıktı Şahzaman, etrafı seyretmeye başladı. Birazdan güneş batıp kurt kuş çekilince sarayda çok acayip bir şey gördü. Öyle bir şey müşahede etti ki kendi derdini unuttu. Bir baktı ki sarayın avlusunda akşam olup kurt kuş çekilince cariyelerle köleler alem yapıyorlar ve daha fenası yengesi de bu işin bir parçası. Bu güruhun içinde o da abisini yine bir köleyle aldatıyor. Eyvah dedi, eyvah. Abiminkinin yanında benimki dert mi? Kendi derdini unuttu Şahzaman ama birden neşesi de yerine geldi. Neşesi neden yerine geldi? Binbir gecedeki sırlardan bir sır da bu. Kendinden daha beterini görenin morali düzelir. Abisi geri dönüp geldiğinde Şahzaman'daki değişikliği fark etti. Allah Allah dedi. Ben giderken iştihan yoktu. Şimdi yemekler yemeye başladın. Benzin betin rengin yerine gelmiş. Nedir bu hal? Abi dedi. Neyin benim benzimi kaçırdığını anlatırım ama lütfen bana neyin neşemi yerine getirdiğini sorma. Onu anlatamam. Tamam dedi. Neydi senin neşeni kaçıran? Kaç gündür ahvalin çok kötüydü. Başından geçeni bir bir anlattı Şehriyar'a Şahzaman. Böyle böyle dedi. Çıkarken saraydan hanımımı ve kölemi öldürdüm. Çünkü bir ihanete maruz kaldım. Peki dedi, o zaman senin neşeni yerine getiren neydi? Onu sorma dedi ama Şehriyar ısrar etti. Israr edince Şahzaman gördüklerini anlattı. Böyle bir şeyi gözümle görmeden inanmam dedi Şehriyar. Peki dedi, o zaman bu akşam yine sen ava gideceğini bildir ve beraber kuleye çıkıp bekleyelim. Yine haberler salındı, av organizasyonu tertip edildi, saraydan kafile çıktı ama Şehriyar'la Şahzaman gizlice sarayın kulelerinden birine çıkıp avluyu seyretmeye başladılar ve akşam olduğunda Şehriyar da dün Şahzaman'ın gördüğü manzarayı aynen gördü. Beyninden vurulmuşa döndü ve dedi ki gidiyoruz, buraları terk edeceğiz ve bizim halimizden daha kötü halde olan birini görmeden geri dönmeyeceğiz. Abi kardeş kendilerini yollara vurdular. Aylarca günlerce seyahat ettiler ve heyhat kendilerinden çok daha kötü durumda birisini gördüler. Teferruat vermeyeyim ama bir dev bir kadını düğün gecesi kaçırmış ve bu kadını bir kutuya, tabut gibi bir kutuya koymuş, üzerine yedi kilit vurmuş, bunun içinde tutmuş ama buna rağmen bu kadın bu adamı defaatle aldatmış. Bu devin halini müşahede edince bu bizden daha beterdir dediler ve saraylarına geri dönmeye karar verdiler. Yine binbir gecenin bir sırrı, kendinden beterini görenin morali yerine gelir.
Evet, bunda da muhakkak bir mana var. Kendinden daha beterini gören, dünya cihetinde kendinden aşağı bakanın demek ki morali daha güzel, ahvali daha düzgün olur. Saraylarına geri döndüler iki kardeş ama Şehriyar öyle bir karar verdi ki evlere ateşler düşürdü, ocakları söndürdü. Bundan sonra dedi ben hiçbir kadına güvenmiyorum. Bu kadınlara güven olmaz. Bundan sonra ben her gün birisiyle evleneceğim, ertesi sabah onu öldüreceğim. Her gün bir kızla evlenip ertesi sabah onu öldürmeye başladı. Bir bilge veziri vardı Şehriyar'ın. Bu vezirin vazifesi hem ona bu evlenilecek kızları bulmak hem de ertesi sabah onları cellada teslim etmekti. Bir gün, üç gün, beş gün, akşam düğün, sabah ölüm. Akşam düğün, sabah ölüm. Ve bu vezir artık ülkede evlendirilecek kız bulamamaya başladı. Üç yıl devam etti bu ahval ve evlerden eskiden hükümdara, adil hükümdara dualar yükseliyordu. Beddualar yükselmeye başladı. Feryat figan ülkenin her tarafını sardı. Binbir gecede vezirler olur, bilge vezirler olur, kıskanç vezirler olur ve binbir gecedeki ehemmiyetli kişilerdir. Şehriyar'ın bilge vezirinin de iki kızı vardı. Büyük olanın adı Şehrazat, küçük olanın adı Dünyazat. Şehrazat çok ilimlere vakıf birisiydi. Bir hekim gibi tıp bilirdi, feylesof gibi felsefe bilirdi ve daha da ehemmiyetlisi geçmiş kavimlerin başından geçen ibretlik hikayatı bilirdi. Bin cilt kitabı vardı Şehrazat'ın. Ve babasına bir gün dedi ki, ey babacığım, sıra artık benimdir. Beni hükümdara nikahlayacaksın. Olur mu öyle şey dedi kızım dedi hükümdar. Bilmiyor musun onunla evlenenin başına ne gelir? Ertesi sabah cellada teslim edilir. Şehrazat bilmez miyim babacığım dedi. Bilmez miyim? Ülkeye ateşler düştü. Ama sen bana güvenmiyor musun? Ben senden böyle bir şey istiyorsam elbette bir bildiğim var. Yalnız kız kardeşim Dünyazat'ın bana yardım etmesi gerek. Hayır dedi babası. Ben seni elimle cellada teslim etmem. Ve kızına dedi ki eğer sözümü dinlemezsen çiftçinin karısına yaptığı gibi yaparım seni. Ve ona eşekle öküzün masalını anlattı. Binbir gecede böyledir. Masallarla konuşulur. Şehrazat masal bittiğinde dedi ki ey babacığım ben kararımdan vazgeçmedim. Eğer sen söylemezsen hükümdar Şehriyar'a ben gidip kendimi ona teklif edeceğim. Baktı ki olacak gibi değil. Söylediklerini kabul etti vezir ve gidip hükümdara haber verdi. Hükümdar hayret etti bu hale. Ama madem sen babası olarak istiyorsun benim için hava hoş dedi. Akşam onu yanıma getirirsin, sabahleyin cellada götürürsün. Eğer sen razıysan ben de razıyım. Ve Şehrazat'ı hükümdara nikahladılar. Şehrazat kız kardeşine dedi ki Dünyazat'a, Akşam olunca şu saatte gel, kapıyı çal ve de ki ey ablacığım, ölmeden önce son bir kez masal anlatır mısın? Bir veda masalı dinlemek istiyorum senden. Ve aynen öyle oldu. Gece kapı çaldı, Dünyazat geldi ve dedi ki ablacığım bize bir masal anlatır mısın? Son bir masal dinlemek istiyorum senden. Şehrazat Şehriyar'a baktı. Şehriyar olur dedi, olur, anlat da dinleyelim. Ve Şehrazat masala başladı. Masallar masalları takip etti, geceler geceleri takip etti. Şehriyar masalın sonunu o kadar merak ediyordu ki Şehrazat'ın idamını öteledi, öteledi, öteledi ve Şehrazat masallarla sadece kendi hayatını değil, tüm ülkedeki kızların hayatını kurtardı. Çünkü bu masallarla Şehriyar'ı eğitti, terbiye etti, tedavi etti. Bugünkü ilimle Şehriyar bir travma geçirmişti ve psikolojik bir hastalığa tutulmuştu. Şehrazat masallarıyla ona terapi uyguladı, tedavi etti. Çünkü masallarda şifa vardır. Şehrazat'ın ilk anlattığı masallardan birisi, üç masal karşılığı hayatı bağışlanan tüccarın masalıydı. Ondan sonra da balıkçıyla ifritin masalını anlattı. Ben de bu akşam size Şehrazat'ın anlattıklarından bir misal olarak balıkçıyla ifritin masalını anlatacağım.